Cihan Aydın düdüğünü çaldı. Maç başladı. Karşılaşmaya Alanya'da Kasımpaşa başladı. Fatih bıraktı. Augusto top kaybı Rodriguez. Nuno da Costa. Cafu topu aldı. Cafu bekledi şimdi. Verdi pasını. Orta geldi, ceza sahası. Sekti. Atak devam etti. Şut kaleye doğru savunma. Bir şut daha, bir müdahale daha geldi. Gökhan. Gökhan kaleye gönderdi. Dışarıya. Kasımpaşa'nın etkili geldiği an. Fatih. Hader Conay. Hader Conay. Lode Augusto. Verdi pası Da Costa. Gökhan Gül. Gökhan yerden gönderdi. Gol pozisyonu top ağlarda. Top ağlarda gol. Erken gelen gol. Ben Ouanes seviniyor. İkinci dakika. Geride kalırken Kasımpaşa öne geçiyor. Augusto. Augusto gitti. Ceza sahasına girdi. Augusto. Lode Augusto. Dışarıya. Alanyaspor çok tehlikeli geldi. Dakika sekiz. Lode Antonio Augusto. Hader Conay gitti. Hader Conay. Augusto. Lode Augusto. Augusto. Kendi gidiyor. Kaleye baktı. Augusto. Sol ayakla çok sert. Kareyi yokladı. Yine uzaktan denedi, sonuç alamadı Augusto. Cafu geldi. Cafu içeri gönderdi Cafu. Ertuğrul boşta kaldı. Şut! Top ağlarda. Top ağlarda gol. iki sıfır oldu. Brekalo. Duran toptan gelen gol. Josip Brekalo. Kasımpaşa farkı ikiye çıkardı. Dakika otuz dört.
Kevin Rodriguez. Yerden Cafu. Cafu. Nuno da Costa. Brekalo. Kanada Benoanes'e iyi pas gönderdi. Da Costa içeride. Da Costa! Dışarıya. Nuno da Costa kalenin içinde ancak top dışarıda. Hajradinovic içeri doğru gönderdi. Kafayla savunma karşıladı. Augusto. Augusto. Aldı topu Augusto. Augusto kendi gidiyor. Augusto gidiyor. Augusto ayakta kalmayı başardı. Augusto yerde kaldı. Kaleci Yaniotis, Can Aydın pozisyona yakın. Karar devam. Aldı gitti Augusto. Kendi gitti Augusto, yerde kaldı. Karar devam. Hajradinovic, Benoanes. Haris Hajradinovic pasını verdi. Da Costa girdi araya. Da Costa. Nuno Da Costa. Da Costa kaleci başarılı Ertuğrul. Balkovec ceza sahasına doğru gönderdi. Kafa. Gol pozisyonu, gol! Cordova attı golü. Sergio Cordova farkı bire indiriyor. Alanyaspor'un golcüsü ikinci yarıda oyuna girdi. Topu ağlara gönderdi. Cordova. Skor iki bir. Aliti hücumda. Direkt dibinde kafa. Top ağlarda Cordova. Skor iki bir. Yaniotis. Gökhan tek dokunuş. Janvier. Alanyaspor yine yükleniyor. Janvier. Richard'a bıraktı. Richard şimdi orta. Cordova kafa. Yaniotis. Yaniotis. Direkt dibinde. Müthiş uzandı topa. Karşılaşmanın hakemi bekleyin dedi, düdüğünü çaldı Cihan Aydın. Pozisyon ekranlarda. Antonin Barak. Yasin geçti sola, Sadık ortada. Şimdi Yasin ceza sahasına gönderdi. Faul geldi son anda Ertuğrul. Makuta. Ronnie Lopez yine aynı noktada aldı. Benoanes karşısında. Lopez'den Adercona'ya. Bayrak havada. Jovank bayrak havada. Bayrak havada. Yardımcısını gösteriyor. Jovank topu ağlara gönderdi. Pozisyon sonlanmadan burada zaten yardımcısını göstererek de Cihan Aydın offside dedi.
Maç bitti. Kasımpaşa kazanıyor. Kasımpaşa Alanyaspor deplasmanında sahadan iki birlik galibiyetle ayrılıyor. üç puan Kasımpaşa'nın.